Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir para kazanma videosuyla karşınızdayım. Mezarlıktayım. Mezarlıklarda bakım yaparak da para kazanabilirsiniz. Tabii ki mezarlıkta çalışma fobiniz yoksa. Yağmur felaket başladı. Sırılsıklam oldu. Yani bu şekilde çalışılmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Mezarlıktaki bu görmüş olduğunuz yeşil alanların hekkeleri, bunları keseceğiz, düzenleyeceğiz, düzelteceğiz. Ondan sonra belediyeye teslim edeceğiz. İsterseniz videomuza başlamadan önce bir etrafa bakalım. Etrafa da bakmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar aşağıya linkini bırakacağım. WhatsApp'tan da beni takip ederseniz sevinirim. Orada da anlık ve günlük bilgiler paylaşıyorum. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle etrafa bir çevirelim. Bunları keseceğiz, düzelteceğiz. Top gibi hale getireceğiz. Bu arada burası yeni bir mezarlık. Abi her yer baksanıza mezarlık. Yani nereye basacağınızı bilemiyorsunuz. Bizdeki gibi değil. Burası yerle bir. <laughs> Bizde biliyorsunuz mermerlerle kapalı. Gerçi burada da var ama bazen de toprağı üzerine kapatıyorlar. O şekilde kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi kesilecek, düzeltilecek. Bayağı bir işimiz var. Bu arada bu mezarlık belediyeye ait arkadaşlar. Hani şöyle ki belediyenin, bunda da bir açıklama yapayım. Burada mezar satın alamıyorsunuz. Eskiden sahip olduğunuz mezarlıklar varsa tamam, ama şu an mezarlık satın alma gibi bir durum söz konusu yok. 10 sene gibi bir zaman zarfı içerisinde mezarlığı kiralıyorsunuz. Kendinize kiralayabilirsiniz ya da kim öldüyse anne baba onun için kiralayabilirsiniz. Zannedersem bir 10 sene kadar, tam emin değilim ama bir 10 sene kadar o mezarı tutabiliyorsunuz. Ondan sonra o mezarlık el değiştirmek zorundaymış arkadaşlar. Ben de bunu yeni öğrendim. Ondan sonra bir yabancıya devrediliyor. Ya da o kirayı uzatabiliyorsunuz. Ama mezarlık sahibi burada kesinlikle olamıyorsunuz. Şimdi videomuza başlayalım yavaştan. Bu işi seviyorum arkadaşlar çünkü döner keser gibi kesiyorsunuz. Yakında dönerciliğe de başlamazsam şaşırmayın. Bu arada yağmur da başladı. Daha doğrusu yağıyordu da inşallah hızlanmaz.
Evet arkadaşlar, yağmur hızlandı. Çekime sonra devam. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümün kesme işi bitti. Normalde her yeri komple kesip ondan sonra toplamaya başlayacaktım ama böyle daha iyi çünkü yağmur çok yağıyor. Yağıyor ama ara ara birden bastırıyor. Bölüm bölüm kesiyorum, topluyorum, römorka atıyorum. Böylelikle yağmur yağsa bile hem bölüm bölüm işi de bitirmiş oluyorum. Daha pratik oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yağmur gene başladı ama çok şükür bu tarafın bitirdim. Bakın görüyorsunuz, tertemiz oldu. Kesim işi bitti. Şu ilk geldiğimde oranın videosunu çekmemiştim. Şu kısmı bitirdim. Ondan sonra bu kısmı bitirdim şimdi arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yağmur da başladı gene. Görüyorsunuz, bunlara devam edeceğim. Şimdi şu bölgeye geçerim. Şunları yaparım. Bu bölgeyi bitiririm. Şuraya kadar. Ondan sonra buradan böyle ufak ufak tarafa doğru geçerim. Şimdi biraz dinleneyim. Arabaya geçelim. Arabada sohbetimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya geldim. Yağmur hızlandı. Baya baya bir hızlandı. Bu arada video sardıysa kanalıma abone değilsen hadi bir tıkla, bir tıkla. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi işin içeriğine girelim tekrar. Bu işleri nasıl alıyorum? Bu iş ben aslında tesadüfen aldım. Dediğim gibi bu iş yani belediyenin mezarlıklar altında. Fakat bir binada çalışıyordum. Gene aynı böyle çitleri kesiyordum. Ondan sonra bir Alman geldi. O da böyle, o da Hausmeister'lık yapıyormuş benim gibi. Bir şeyler yapıyordu orada. Dedi kendine mi çalışıyorsun yoksa bir yerde mi çalışıyorsun dedi. Hayır dedim, kendime çalışıyorum fakat taşeron firma olarak dedim, başka firmanın işini yapıyorum şu an dedi. Aa öyle mi dedi. Peki özel iş alıyor musun dedi. Ya da sırf oraya ait misin dedi. Hayır canım, ne münasebet dedim, yani ben sonuçta bir yere bağlı değilim. Oradan iş alırım, oradan iş alırım gibi gibi. Ya da kendi işim varsa kendi işlerimi yaparım. Ha tamam o zaman dedi. Dedi benim dedi işte yerlerim var dedi. Ben de Hausmeister'ım, yani kendime çalışıyorum dedi. Yerlerim var dedi fakat zamanım yok dedi. İşte çitler, yani Türkçesi çit oluyor diyelim. Çitler kesilecekten dedi. Yapar mısın? Türk olsaydı hayatta yaparım demezdim. Alman olduğu için yaparım dedim. Çünkü ya arkadaşlar yanlış anlamayın ama çok başıma geldi bu işler.
Hani iş yapıp da paramı alamadım çok insan oldu. Maalesef bizim insanımızdan. Neyse yaparım dedim. Ondan sonra o zaman buluşalım dedi. Bir hafta sonrasına randevu verdik işte. Sonra geldim baktım iki tane mezarlık. İki tane daha mezarlık var dedi. Şimdilik dedi hani bunların bitmesi lazım dedi. Tamam yaparım dedim. Ne kadar istiyorsun dedi. Valla hatırı sayılır bir fiyat söyledim ben ona. Kabul edeceğini tahmin etmiyordum. Tamam dedi. Tamam deyince ben de şok oldum. Yalnız dedim atmasına karışmam dedim. Hani o beni ilgilendirmiyor dedim. Tamam dedi, onu ben hallederim dedi. İşte romörkünü getirdi buraya. Ben şimdi kesip kesip o içine atıp dolduruyorum. O da gidip artık nereye atarsa bilmiyorum. Dediğim gibi yani bu işi ben tesadüfen aldım. Ama onun dışında ha bilmiyorum mezarlıklarda çalışır mısınız? Yani herkes mezarlıkta çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum ama biraz ürperebilir bilmiyorum. Bu işleri de belediyeye müracaat ederekten ya da kilisenin papazına müracaat ederekten bu tarz yerleri de alabilirsiniz. Aslında en güzeli çünkü insan yok, ses yok, seda yok. Mis gibi ölülerle beraber çalışıyorsunuz. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe ya. Bana söyledi buranın kışını yapar mısın? Yani kar küremesini yapar mısın dedi. Zaten benim evime burası aşağı yukarı 50 kilometre uzaklıkta. Ya ben dedim yapamam. İmkanı yok dedim. Yani yetişemem. Kendim zaten full doluyum. Kapasitem dolu dedim. Yani bir metrekarelik ekstradan kar küreme işi alamam bu sene dedim. Hakikaten çok doluyum. Doldum dedim. Aa, tamam o zaman dedi. O zaman dedi bahçe işlerimi halleder misin dedi. Hani kar yağana kadar hallederim dedim. Onda sıkıntı yok. Önemli olan dedim anlaşmamız. <laughs> Tamamen duygusal. Evet arkadaşlar, yağmur dinse de tekrar başlasam. Bugün burayı bitirmek istiyorum çünkü eski mezarlık var. Burası yeni mezarlıkmış bu bölgenin. Burayı bugün bitirmek istiyorum. Yarın da öğleden sonra gelip öbür tarafın bu cumartesi yine çalışacağım. Hiç çalışmak istemiyorum. Aslında bir tane hamak aldım. Hamakla bir kamp yapmak istiyordum bu hafta sonu ama tabii ki video çekmekte niyetim ama olmadı. Neyse hadi bakalım. Abi felaket yağmur başladı. Şu bölümü görüyorsunuz, temizledim oraları da. Ondan sonra bu bölüme başladım, kestim. Bayağı hepsini kestim aşağı yukarı burada. Toplayayım dedim, o neymiş? O ne ya? Abi dikene bak. <laughs> Dedim ne batıyor boynuma. Yağmur felaket başladı. Sırılsıklam oldum. Arabaya geçeceğim. Dinmesini bekleyeceğim. Yani bu şekilde çalışılmaz arkadaşlar. Gerçi yarısından fazlasını bitirdim. Ama mecburum da bitirmeye. Bir saatlik iş için tekrar 50 kilometre yol gelemem. Git gel 100 kilometre. Neyse arabaya geçiyorum. Evet abi arabaya geldim. Felaket sırılsıklam oldum. Normalde var ya 60 sene bu işi yapmam bu havada. Saç baş dağıldı. Sırılsıklam oldum. Diyorum ya yani normalde ben bu işi hayatta yapmam. Yani bu havada. Çünkü neden? Her şeyden önce şunu düşünürüm. Ben kendime çalışıyorum. Benim hasta olmak gibi bir lüksüm yok. Fiyat vermiyorum ama hani kazanacağım diye yırtınıp ondan sonra bir hafta yatıp da alacağım yani 3 kuruş kazanayım derken 20 kuruşluk zarar etmeyelim. Değil mi? Çünkü burada yani çalıştıkça para kazanıyorsunuz. Yani en azından benim gibi selbstständigseniz. Sabit gelirlerinizin dışındaki yani vakit nakit demek açıkçası. Kamera bile dayanmıyor arkadaşlar. Şurada bir saatlik işim kaldı. Yazık günah, 50 kilometre git 50 kilometre gel bir saat için. Zaten bir saat yolda geçiyor. Fazlası geçiyor. Yani biraz dinleneyim, biraz kurusun üstüm.
Hatta arabayı çalıştırayım biraz. Kaloriferci yak kaloriferleri. Soğuk soğuk. Aslında sıcak da ıslanınca, oturunca, ter de soğumaya başlayınca soğuyor insan. Neyse ben biraz ısınayım. Şu yağmur da biraz geçer inşallah. Bundan sonra yola devam. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Bitti. Ben de bittim. Aşağı yukarı saatimiz kaç şu an? 1'i çeyrek geçiyor. 1 diyelim. 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 12.30. Tam 4,5 saatte bu işi yaptım. Arkadan çevireyim. Görüyorsunuz. Buraları olduğu gibi kestim. Topladım. Römorkümüz doldu. Çok da güzel. Tertemiz bir şekilde işimizi yaptık. Şimdi işimizi yaptık. Sözümüzün arkasında durduk. Acayip ıslandım ama sonuçta söz verdik, yapalım dedik, yaptık. Valla yani iç çamaşırıma kadar, tabiri caizse donuma kadar sırılsıklam oldum arkadaşlar. Ama değdi mi? Değdi tabii ki değdi. Tamamen duygusal. <laughs> Böyle yapıyorum, şaka yapıyorum. Sakın şey yapmayın. Yanlış anlamayın. Bu arada hem konuşuyorum hem de etrafı kontrol ediyorum. Alet edevat unutmayayım. Malzemelerimiz pahalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Artı WhatsApp grubuma da üye olursanız oradan da anlık bildirimler alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.